Arkadaşlar siz de şeker yiyince böyle oluyor musunuz? Bakalım diğerleri ne yapıyor diyeceğim. Aa, hepsi uyuyakalmışlar. Hank uyandı bile. Becca da uyandı. Bakar mısınız, Ginger de uyandı. Fakat Tom hala uyumaya devam ediyor. Rüya görüyor. Beyaz bulutların arasına dalıp da onun rüyasına bakmaya ne dersiniz? Aa, Budi değil mi o? Budi'yi görüyor rüyasında. Ne alaka şimdi? Yoksa yoksa Tom Budi'yi de mi tanıyor? Uyanıyor mu? Hayır, tekrar uyudu. Aa, otobüsün içinde birisi var. Bunu hemen Tom'a haber vermemiz lazım. Tom neredesin? Biliyor musun, otobüsün içinde birisi var.
Aa, kim olabilir acaba?
Yok yok, karton ket değildi, ona eminim.
Oh, çok sevindim.
Ee, şimdi kimse gözükmüyor ama. Tom otobüse bakıyor bakıyor. İçeride hiç kimse yok. Yalancı çıktık, görüyor musunuz?